Merhaba herkese. Bugün hepimizi etkileyen ama farkında olmadan zihinsel sağlığımıza zarar veren bir konudan bahsedeceğiz. Dopamin detoksu. Telefonunuza gelen bildirimlerin ya da sosyal medyada sonsuz bir şekilde kaydırmanın sizi nasıl etkilediğini hiç düşündünüz mü? Neden telefonumuza bakmadığımızda huzursuz hissediyoruz? İşte bunun sebebi dopamin bağımlılığı. Sosyal medya, beynimizin ödül sistemini manipüle ederek sürekli olarak dopamin salgılamamıza neden oluyor. Peki, bu ne anlama geliyor? Daha önemlisi, bundan nasıl korunabiliriz? Gelin, birlikte öğrenelim. Önce dopaminin ne olduğunu anlayalım. Dopamin, mutluluk, motivasyon ve odaklanma gibi süreçleri yöneten bir kimyasaldır. Doğru seviyelerde olduğunda hayatımızı güzelleştirir. Ama sürekli sosyal medya, bildirimler ve kısa içeriklerle beynimize dopamin bombardımanı yapıldığında bu sistem zarar görür. Bunun sonucunda gerçek hayattan keyif almak zorlaşır. Motivasyon azalır. Odaklanma sorunları yaşanır. Peki, bunun sosyal medya ile ilgisi ne? Şimdi buna bakalım. Sosyal medya, dopamin bağımlılığını nasıl tetikliyor? Sosyal medya platformları, beynimizi sürekli uyararak dopamin seviyelerimizi artırmak üzere tasarlanmıştır. Bildirimler, telefonunuza gelen her bildirim beyninize mini bir ödül hissi verir. Bu yüzden telefonu kontrol etmeden duramıyorsunuz. Beğeni ve yorumlar. Bir paylaşımınız beğeni aldığında dopamin salgılanır ve bu da bir şeyleri doğru yaptığınızı düşündürür. Sonsuz kaydırma. Bitmek bilmeyen içerik akışları beynin sürekli yeni bir şeyler aramasına neden olur. Bu süreçler sizi farkında olmadan bağımlı hale getirir. Eğer bu durum size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Bu videoyu izlemeye devam edin çünkü birazdan beyninizi yeniden dengeye getirecek bir çözümden bahsedeceğiz. Peki, dopamin detoksu nedir ve nasıl yapılır? Dopamin detoksu, beyninize bir mola vererek onun doğal dengesine dönmesine izin vermek anlamına gelir. Bir süre sosyal medya, bildirimler ve aşırı uyarıcı aktivitelerden uzak durursunuz. Bunun yerine okuma, yürüyüş, meditasyon gibi sakinleştirici aktivitelerle vakit geçirirsiniz. Detoks yapmak için birkaç önerim var. Bildirimleri kapatın. Telefonunuzda sadece gerçekten önemli olan uygulamalardan bildirim alın. Sosyal medya sürenizi sınırlandırın. Örneğin, Instagram ya da TikTok kullanımınızı günde 30 dakika ile sınırlayın. Sabahları telefonunuza bakmadan güne başlayın. Bunun yerine bir kahve için ya da kısa bir yürüyüş yapın. Dijital molalar verin. Haftada bir gün sosyal medyadan tamamen uzak durmayı deneyin. Sonuç olarak dopamin detoksu beyninizin doğal dengesini yeniden kazanmasına yardımcı olur. Bu süreç sayesinde